Hikayenin adı, Kara Toprak. Kasabanın adı Karaçam, çam ormanlarının arasında sıkışmış, sürekli sisle örtülü, kasvetli bir yer. Burada doğanlar genellikle uzun süre kalmaz, bir şekilde ayrılıp giderdi. Ama Kemal Öztürk için dönüş kaçınılmaz olmuştu. otuz sekiz yaşındaki Kemal, büyük şehirdeki işini kaybettikten sonra tek mirası olan baba evine dönmeye karar vermişti. Kasabanın girişinde arabasını durdurup iç geçirdi. Yol kenarındaki tabelaya göz gezdirdi, "Karaçam'a hoş geldiniz." Ancak tabelanın altına birileri sprey boyayla tuhaf bir şey yazmıştı ve son yolculuğuna. Kemal bunu umursamadı. Eski evine vardığında, zamanın burayı pek hoş karşılamadığını fark etti. Ahşap kapı çürümüş, camlar toz içindeydi. Babası burada ölmüştü, şimdi ona miras kalan tek şey, zamanla çöküntüye uğramış bu evdi. İçeri adım attığında, havadaki ağır nem ve küf kokusu nefesini daralttı. Odaların çoğu boştu, sadece birkaçı yıllardır dokunulmamış eşyalarla doluydu. Duvardaki eski bir ayna dikkatini çekti. Kendi yansımasını izlerken, içini garip bir his kapladı. Sanki yansıması hafifçe geride kalmıştı, bir milisaniye gecikmiş gibi. Başını iki yana sallayıp, "Saçmalama Kemal," diye mırıldandı ve valizini bıraktı. Ama o gece, ilk kabusu gördü. Rüyasında kasabanın mezarlığındaydı. Kalabalık bir grup, bir tabutun başında toplanmıştı. Fısıldaşmalar duydu. Zavallı adam, çok gençti. Ne kötü bir ölüm. Sonunda buraya gömüldü. Kalabalığı yarıp tabuta yaklaştığında, dona kaldı. İçinde kendisi yatıyordu. Gözleri kapalıydı, yüzü solgundu. Ama en korkuncu, yüzünün alt kısmında çürümeye başlamış et parçaları vardı, sanki günlerdir ölüydü. Uyanarak yataktan fırladı. Kalbi deli gibi çarpıyordu, alnı ter içindeydi. "Kabus," diye fısıldadı, sadece bir kabus. Ama ertesi gün, gariplikler başladı. Kemal kasabada dolaşırken, yaşlı bir adam ona dikkatlice baktı. "Sen, buraya ait değilsin," dedi kısık bir sesle. "Seni çağıranları duydun mu?" Kemal gülüp geçti, ama o gece yatağında dönerken bir ses duydu. Tırnakların tahtayı kazıdığına benzer bir ses. Evin içinde yankılanıyordu. Kalkıp ışığı açtı, ancak hiçbir şey göremedi. Ama duvara baktığında, orada bir şey vardı. "Mezarına hoş geldin." Duvara tırnaklarla kazınmıştı. Bunu kim yapmış olabilirdi? Panikle kasabanın merkezine, kahvehaneye gitti. İnsanlara mezarlığı sordu. O sırada yaşlı bir kadın gözlerini ona dikti ve titrek bir sesle fısıldadı.
Mezarını kazmaya başladılar, Kemal, kaçamazsın. Kemal, yaşlı kadının sözlerinden sonra kahvehaneyi hızla terk etti. Hava kararmaya başlamıştı ve kasaba her zamankinden daha sessizdi. Hafif bir rüzgar ağaçların dallarını oynatıyor, eski evlerin pencereleri rüzgarla birlikte gıcırdıyordu. Kendi kendine söylenerek eve doğru yürüdü. Saçmalık. Tamamen saçmalık. Mezarı kazılıyormuş, delirmiş bunlar. Ama içindeki o rahatsız edici his bir türlü geçmiyordu. Kasabanın dar sokaklarından geçerken bir an için ayağı kaydı ve neredeyse yere düşüyordu. Ama tam o sırada fark etti. Mezarlığın giriş kapısı açıktı. İçinden bir ürperti geçti. Normalde kilitli olması gereken kapı ardına kadar açıktı ve içeriden tuhaf bir sessizlik yayılıyordu. Bacakları titreyerek içeri girdi. Çevresine bakındı, her şey normal görünüyordu, ta ki kendi adını taşıyan bir mezar taşı görene kadar. Orada, yeni kazılmış bir mezarın başında, taze mermerden yapılmış bir taş duruyordu. Üzerinde şu yazıyordu: Kemal Öztürk, doğum bin dokuz yüz seksen yedi, ölüm iki bin yirmi beş. Huzur içinde yat. Kanı çekildi. Bu bir şaka mıydı? Nefes almakta zorlanıyordu. Mezara biraz daha yaklaştığında, ayaklarının altında bir şeyler kımıldadı. Toprak hareket ediyordu. Mezarın içinden gelen bir ses duydu. Fısıltılar. İçeri gel, Kemal. Gerilemek istedi ama ayakları yerden kesildi. Toprak, sanki görünmez eller tarafından çekiliyormuş gibi ayak bileklerini içine çekmeye başladı. Çığlık attı, kaçmaya çalıştı ama daha da battı. Son anda bir refleksle mezar taşına tutundu ve kendini geri çekti. Tüm gücüyle geriye atladı ve mezarın kenarına düştü. Soluk soluğa yerden kalktı ve delirmiş gibi mezarlıktan kaçtı. O gece evine vardığında titriyordu. Kapıyı kapattı, bütün ışıkları açtı. Bu kasabada bir şeyler çok yanlış gidiyordu. Ve sonra telefonu çaldı. Ekranda numara yoktu. Sadece bilinmeyen numara yazıyordu. Tüm vücudu buz kesti. Titreyen parmaklarıyla açtı. Kulağına sadece bir nefes sesi geldi. Sonra fısıldayan bir ses. Ölümünü kabullen, Kemal. Direnme. Telefon bir anda kesildi. O gece gözünü bile kırpmadı. Ama asıl kabus henüz yeni başlıyordu. Ertesi sabah aynaya baktığında kendini tanıyamadı. Yüzü solgundu. Ama en kötüsü, yansıması hafifçe geriden geliyordu. Ne zaman hareket etse, aynadaki Kemal bir an gecikmeli tepki veriyordu. Elini kaldırdı ama yansıması bir saniye sonra aynı hareketi yaptı. Korkudan nefesi kesildi. Arkasına baktı, hiçbir şey yoktu. Ama aynaya döndüğünde, yansıması ona sırıtıyordu. Çığlık atarak aynayı kırdı. Cam parçaları yere saçıldı ama içinden kara bir sıvı süzülüyordu. Aynanın içi, boşluk gibiydi.
Kendini kaybetmiş halde kapıya yöneldi. Çıkmalıydı. Bu evde bir dakika bile kalamazdı. Ama tam kapıyı açtığında, karşısında kendisi duruyordu. Aynadan çıkmış gibi duran, ama yüzü çürümeye başlamış olan ikinci bir Kemal. Gözleri çukurlaşmıştı, dudakları çürük dişlerini açıkta bırakıyordu. Ve o şey, çürümüş yüzüyle gülümsedi. Mezarına hoş geldin. Kapkara elleriyle Kemal'in boğazına yapıştı. Kemal'in boğazına yapışan o çürümüş eller, kemiklerine kadar işleyen bir soğukluk yayıyordu. Gözleri, karşısında duran ölü yansımasına kilitlenmişti. Bu, kendisiydi ama aynı zamanda değildi. Sen, sen nesin? Diye kısık bir sesle fısıldadı. Çürümüş yüzlü kopyası gözlerini kırpmadan ona baktı ve başını hafifçe yana eğdi. Sonra kısık, boğuk bir sesle konuştu. Ben mi? Senin öldüğün anım. Kemal bütün gücüyle onu itti ve geriye doğru sendeleyerek düştü. Nefes nefese kalmıştı. Ama o an fark etti, ayaklarının altı toprağa gömülüyordu. Gözleri büyüdü. Ev artık ev değildi. İçinde olduğu oda kaybolmuştu. Artık mezarının içindeydi. Tavandan aşağıya toprağın döküldüğünü gördü. Kararmış eller, çürümüş kollar onu aşağı çekiyordu. Mezardan çıkan fısıltılar beynine doluyordu. Direnme. Toprak seni istiyor. Artık buraya aitsin. Çığlık atarak ayağa kalkmaya çalıştı ama ayak bilekleri tamamen toprağa batmıştı. Üstüne doğru eğilen çürük sureti gülümseyerek fısıldadı. Sen zaten çoktan öldün, Kemal. Sadece anlamıyorsun. Kemal'in gözleri karardı. Dünya döndü ve kendini bir anda mezarlıkta buldu. Toprakla kaplı vücudunu silkelerken etrafına baktı. Karaçam mezarlığının tam ortasında, kendi mezar taşının yanında duruyordu. Ama bu sefer, mezar açıktı. Kazılmış toprağın kenarında paslı bir kürek vardı. Ve mezarın içine baktığında, içinde kendisi yatıyordu. Çığlık atarak geri çekildi. Nefesi kesilmişti. Bu mümkün değil, bu mümkün değil. Tam arkasını dönecekti ki, mezarın içindeki ceset gözlerini açtı. Boğuk bir fısıltı duyuldu. Geri dönemezsin. Kemal tüm gücüyle koşmaya başladı. Ama mezarlıktan çıkış yolu yoktu. Ağaçlar arasında kayboluyordu, mezar taşları sürekli yer değiştiriyordu. Labirentin içindeydi ve her attığı adımda arkasından birileri geliyordu. Çürümüş bedenler, açık gözlerle ona bakarak peşine düşmüştü. Ölüler uyanmıştı. Gözleri ormanın içinde bir ışık gördü. Bir ev. Son bir umutla kendini oraya attı ve kapıyı var gücüyle çaldı.
Kapı yavaşça açıldı. Yaşlı bir adam içeriden ona baktı. Yüzü solgundu. "Geldiğin gibi git," dedi soğuk bir sesle. "Ne, ne diyorsun? Yardım et bana," diye bağırdı Kemal. Yaşlı adam derin bir nefes aldı ve gözlerini ona dikti. "Sen zaten ölüsün, Kemal." Kemal başını iki yana salladı. "Hayır, hayır, ben yaşıyorum. Ben buraya geldim, eve döndüm, her şey gerçekti." Yaşlı adam acı bir şekilde güldü. "Gerçek mi? O zaman neden seni kimse görmedi?" Kemal'in içi buz kesti. Kahvehanede kimse onunla konuşmamıştı. Mezarlıkta bir tek yaşlı kadın onu fark etmişti. Yaşlı adam son kez fısıldadı. "Sen buraya ölmeye geldin, Kemal. Ve çoktan gömüldün." Kemal, yaşlı adamın söylediklerini reddetmek istiyordu ama beyninin derinliklerinde bir şey ona fısıldıyordu. Gerçekten hayatta mısın? Nefes alıyordu, kalbi atıyordu, değil mi? Ama kasabadaki kimse ona bakmamıştı. Kahvehanedeki adamlar onu fark etmemişti. Mezarda bile kendi adını görmüştü. Ve şimdi, mezarın içindeki cesedi ona bakıyordu. Geri adım attı. Yaşlı adam bir şey söylemeden kapıyı yavaşça kapattı. Kemal'in zihni tamamen allak bullak olmuştu. O an, rüzgar bir isim fısıldadı. Kemal. Gözleri büyüdü. Ses, mezarın içinden geliyordu. Titreyerek tekrar açık mezara döndü. Mezarın içinde yatan cesedi kıpırdamıyordu ama dudakları hafifçe oynamıştı. Sonra, aniden oturdu. Çürümüş gözleri Kemal'in gözlerine kilitlendi ve ağzından boğuk bir fısıltı çıktı. "Beni neden gömdün, Kemal?" Kemal artık bağırmak bile istemiyordu. Bu gerçek olamazdı. O buraya sadece bir gece kalmak için gelmişti. Peki nasıl bu hale gelmişti? Arkasında güm diye bir ses yankılandı. Kasaba mezarlığının demir kapısı kendi kendine kapanmıştı. Kemal, burada sonsuza dek mahsur kaldığını hissetti. Aniden beyninde görseller belirmeye başladı. Bu kasabaya gelirken arabası yoldan çıkmıştı. Karlı bir geceydi. Kasabanın girişine yaklaştığında kontrolünü kaybetmişti. Araba takla attı, direksiyon elinden kaydı ve uçurumdan aşağı düştü. Ve şimdi buradaydı. Mezarın içindeki ceset tekrar konuştu. Artık anladın mı? Kemal, gerçeğin bütün ağırlığını hissetti. Bu kasabaya hiç ulaşmamıştı. O gece arabasıyla ölmüştü. Bu yüzden kimse onu fark etmiyordu. Çünkü o, çoktan ölüydü. Ama bir sorun vardı, eğer gerçekten öldüyse, neden hala buradaydı? Mezarın içindeki ceset, çürük parmaklarıyla yukarıyı işaret etti. Kemal yavaşça kafasını kaldırdı. Mezarın başında duran kişiler vardı. Ve onlardan biri bir kürekle toprağı mezara atmaya başlamıştı. Kemal'in yüreği ağzına geldi. "Beni gömüyorlar," diye fısıldadı. Karanlık silüetlerden biri aşağı baktı.
Kemal gözlerini kocaman açtı. Bu, kendisi miydi? Tıpkı onun gibi görünen ama solgun ve ifadesiz duran biri aşağıya bakıyordu. Sonra boğuk bir sesle konuştu. Yerin burası, Kemal. Direnme. Mezarın içindeki ceset yavaşça doğruldu ve Kemal'in bileğinden yakaladı. Kemal çığlık attı. Ama etrafındaki dünya kapanıyordu. Toprak üstüne düşmeye başladı. Bütün kasaba onu gömüyordu. Çığlıklar yankılandı. Son görüntüsü, yukarıda kendisine bakan ölü gözlerdi. Sonra, karanlık. Kemal artık toprağın altındaydı. O, buraya bir gece kalmak için gelmişti. Ama artık sonsuza kadar burada kalacak. Ve toprak, en sonunda onu kabul etti. Son.